Yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstüne tütene son ocak o benim millet.
Osmanlı'nın kudretli sadrazamlarından Sokullu Mehmet Paşa'nın mirasını taşıyan bu kadim şehirde onun adını taşıyan yeni ilçe halk kütüphanemizi hizmete açıyoruz. Gerçekten çok güzel bir parkın içerisinde ve gerçekten de çok güzel bir mimarisiyle burada hizmet verecek. Her ayrıntısı çağın ihtiyaçlarına uygun biçimde planlanan bu eser Lüleburgaz'ın kültürel yaşamına da kalıcı bir değer katacak. Kapasitesiyle ilçemizin bilgiye erişim ihtiyacına güçlü bir cevap verecek. Bu mekanı asıl özel kılan şeylerden bir tanesi de farklı yaş gruplarına göre düzenlenmiş sıfır üç yaş, üç altı yaş ve altı on dört yaş çocuklar için özel hazırlanmış alanlar sayesinde evlatlarımız kitapla erken yaşta tanışacak, oyun ve etkinliklerle öğrenmeyi hayatlarının bir parçası haline getireceklerdir. Kütüphanemizin okuma salonlarına ek olarak kullanıcılara sunduğu çok amaçlı salonu, ahşap, resim ve sanat, robotik kodlama atölyeleri, grup çalışma odaları, eğitim sınıfları gibi engelliler için, kardeşlerimiz için özel tasarlanmış bölümleriyle de tam anlamıyla bir yaşam merkezidir. Kullanıcılarımız burada teknolojiyi deneyimleyerek sanatla iç içe olacak, yeni fikirler geliştirecek ve güvenle vakit geçirebileceklerdir. Bakanlık olarak biz iki bin yirmi dört yılı sonunda halk kütüphanelerimizin üye sayısı, kullanıcı sayısı ve toplam kitap sayısı başlıklarında tarihinin en yüksek rakamlarını yaşamanın gururunu yaşıyoruz, yakalamanın. Ee, bu yüksek rakamlar Cumhuriyet tarihimizin de, e, en önemli ve en yüksek rakamları oldu. Bu bizim için çok gurur verici bir şey. Üreten kütüphane vizyonumuzla da ülkemizin dört bir yanında halk kütüphanelerimizi yeniliyoruz. Çağın yeniliklerine uygun şekilde modern mekanlar haline getiriyoruz. Bu vizyon doğrultusunda Sayın Cumhurbaşkanımızın Türkiye yüzyılına yakışır bir şekilde, Sayın Bakanımızın gayretleriyle ülkemizin dört bir yanında bin üç yüzü aşkın halk kütüphanesini hizmetle, bin üç yüzü aşkın halk kütüphanesiyle hizmet veriyoruz. Bugün itibariyle yirmi altı tane bebek kütüphanemiz, seksen bir tane çocuk kütüphanemiz, yirmi tane ihtisas ve edebiyat müze kütüphanemiz, on iki tane A V M kütüphanemiz ve havalimanı kütüphanelerimizle halkımıza çok yönlü ve kapsayıcı bir kütüphane hizmeti modeli sunuyoruz. Hatta önümüzdeki haftalarda ilk hastane kütüphanemizi de faaliyete geçireceğiz Osmaniye ilimizde.
Bugün Lüleburgaz'da hizmete sunduğumuz bu eser bu vizyonun da somut bir örneğidir aslında. Bilgiye erişimin herkesin hakkı anlayışıyla seksene yakın gezici kütüphanemizle de yerleşik kütüphanelerin ulaşmadığı noktalara hizmet götürüyoruz. Kırsaldaki öğrencilerimizi kitapla, etkinliklerle ve öğrenme ortamlarıyla buluşturuyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah arkadaşlar. Gençler hayırlı uğurlu olsun.
Sen de böyle ver.
Ablamızın adı ne?
Neslişah.
Neslişah'cığım, bu da senin.
Senin yaptığın o zaman.
Çiçeklerimi alabilir miyim? Aman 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 çiçeklerim.
Da Berat'ın yaptığı. Götürmek zorunda kalacağım ama. Hepsi çok güzel. Ellerinize sağlık.
Senin yerim o güzel pozunu.
Arkadaşlar. Bunlar ufak bir anı olarak Kütüphaneler Genel Müdürlüğü
Abi ayar olmaya başladım.
ama olsun, bizim şeyimizde olunca daha farklı oluyor. Başvurun hakkı şeysiniz ama çok güzel oluyor.
Huzur buluruz. Huzurlu olmaya gelin dostlarım. Okuyalım, çalışalım, bilelim. Kafalardan cehaleti silelim.